Harold Dunlop.
Gazetedeki haberini okudum. Şu polis cinayetiyle ilgili bildiğim bir şeyler var.
Pekala bekle. Tamam, öt bakalım.
Ha, biraz kibar ol dostum. Sana bilgi vereceğim diyorum, bir merhaba bile demiyorsun.
Pekala, tanıştığımıza memnun oldum. Bu nasıldı?
Alaycılık seziyorum. Belki polis listemi bitirince gazetecilere başlarım, ne dersin?
Aa, <laughs> bak dostum, yanlış bir başlangıç yaptık sanırım. Şimdi baştan başlayalım. Adın nedir? Söyle bakalım.
Ah tanrım, bu göreve uygun musun bilemiyorum.
Ne görevi?
Polis cinayetlerini bildirme görevi. Besin zincirinde yerin neresi? Yukarılarda mısın?
Suç bürosunda kadrolu yazarım.
Seni ünlü yapabilirim. Merhaba aynasız. Beni hatırladın mı?
Bir şey mi istemiştiniz?
Bir şey.
Ne?
Bir şey değil, bir şey. En azından düzgün bir şekilde konuşun.
Kaybol dostum buradan.
Sana bir sorum olacak. Sana şerefsiz deseydim ne yapardın? Hangisini tercih edersin, yedi mi sekiz mi?
Sekiz.
Sekiz o halde.
Ee, Bir, bir, bir saniye, sekiz ne?
Öldürülecek sekiz polis daha. Hoşça kal.
Ee, Ne? Ne? Ee,
Polis vurularak öldürüldü.
Bir fincan çay ve bisküvi. Göründüğün kadar kötü müsün?
Heh. Sen de dedikleri gibi homo musun?
Brent eğer bir sorun varsa bunu bilmem gerek lütfen.
Bir sorun var tabii. Hasta herifin teki polisleri öldürüyor. Ve bu daha başlangıç.
Aramızda demiştim.
Demek istediğini anladım. Sorun mu? Beni tuvalete takip etmediğin sürece yok. Sınıf başkanı olamamışım. Ama ne önemli şey. Sadece daha çok evrak işi.